Açık Öğretim Fakültesi Çatışma ve Stres Yönetimi 2 dersi 2013-2014 yılı ara sınav sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Kendiliğinden ve ani olarak başlayan çarpıntı, nefes darlığı, baş dönmesi şikayetleri görülen ve kişide çıldıracakları ya da bayılacakları korkusu yaratan ruhsal rahatsızlığa ne adı verilir? Panik bozukluğu adı verilir. Yani kendiliğinden ani olarak başlayacak. Çarpıntı, nefes darlığı, baş dönmesi şikayetleri görülecek. Kişide böyle çıldıracak, bayılacak korkusu yaratacak. Ruhsal rahatsızlık olursa panik bozukluğu. İkinci soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi potansiyel örgütsel stres kaynaklarından biri değildir? İşin sıkıcı olması, çok fazla iş, düşük ücret, çok fazla sorumluluk. Bunların hepsi potansiyel örgütsel stres kaynaklarındandır. Ancak davranış eksikliği değildir. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Kişinin sosyal ortamlarda utanacağı ya da küçük duruma düşeceği korkusunu yaşadığı ruhsal rahatsızlığa sosyal fobi denir. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü soruya bakıyoruz. Strese yanıt vermede görev alan temel hormon aşağıdakilerden hangisidir? Adrenalindir. Adrenalin strese yanıt vermede görev alan temel hormondur. Beşinci soruya bakıyoruz. Şeker hastalığının başlamasında en önemli unsur aşağıdakilerden hangisidir? Çatışma, endişe, kişilik, kalıtım, fiziksel ortam diyor. Şeker hastalığının başlamasındaki en önemli unsur kalıtımdır. D seçeneği. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi psikolojik şiddet tanımına giren davranışlardan birisi değildir? Yani mobbing dediğimiz. Kişiye sözlü saldırıda bulunması, evet. Kişinin ortak projelere dahil edilmesi, bu bir psikolojik stres değildir. Şiddet değildir. Kişinin arkasından konuşulması, kişinin inançlarıyla alay edilmesi, kişiye anlamsız işler verilmesi, bunların hepsi psikolojik şiddet davranışları tanımına giren davranışlardır. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi özel stresli durumlardan biridir? Hamilelikteki stres özel stresli durumlardandır. Evet, 8. sorumuza bakıyoruz. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi kortizolün etkilerinden biri değildir? Protein yakımının artması, evet, kortizolün etkilerinden biridir. Yağ yakımının artması, evet. İnsülin salgılanması, hayır. Cevabımız C seçeneği. Kan basıncının artması, evet. Şekerin yakılması, şekerin yıkılması, evet. 9. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki psikolojik şiddet unsurlarından hangisi kişinin mesleki konumu üzerinde etkilidir? Kişiye anlamsız işler verilmesi kişinin mesleki konumu üzerinde etkilidir. Yani cevabımız B seçeneği. 10. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi sindirim sistemi hastalıklarından biri değildir? Evet, ülseratif kolit sindirim sistemi hastalıklarındandır. Bağırsak sendromu. Evet, bu da sindirim sistemi hastalıklarından. Reflü ve Crohn hastalığı. Evet, bunlar da sindirim sistemi hastalıklarındandır. İskemi değildir. Soluk borusu ve bronşların ileri derecede daralması sonucu ortaya çıkan kronik hastalık aşağıdakilerden hangisidir? Soluk borusu ve bronşların ileri derecede daralması sonucu ortaya çıkan kronik hastalık astımdır. Cevabımız C seçeneğidir. 12. sorumuza bakıyoruz. Olağanüstü talepler, sınırlamalar veya fırsatlarla yüz yüze gelindiğinde birey tarafından yaşanan gerilim durumuna ne ad verilir? Tabii ki yaşanan gerilim durumuna stres adı verilir. Cevabımız A seçeneği. Bireyin kendi düşünce ya da davranışlarını dıştaki direnmelere karşın zorla karşısındakine benimsetme çabasına ne ad verilir? Yani bir psikolojik bir şiddet var. Tabii ki mobbing denir. Fiziksel ve ruhsal sıkıntıların daha kritik düzeye çıktığı, zihni sürekli iş problemleriyle meşgul olan tükenmişlik sendromu evresi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu krizdir. Artık bir kriz oluşmuştur. Fiziksel ve ruhsal sıkıntıların kritik düzeye çıktı. Zihin sürekli iş problemleriyle meşgul ve tükenmişlik sendromunun artık kriz evresine gelinmiştir. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Kalbin belirli bölgesine gitmesi gereken kan akışının bir nedenle engellenmesine ne adı verilir? Kalp krizi. Cevabımız C seçeneği. Ailevi, politik, ekonomik çatışmalar hangi stresörlere örnektir? Ailevi, politik ve ekonomik çatışmalar hangi stresörlere örnektir? Tabii ki sosyal stresörlere örnektir. Aşağıdakilerden hangisi genel adaptasyon sendromu evrelerinden biridir? Genel adaptasyon sendromu evrelerinden biridir. Evet. Direnme genel adaptasyon sendromu evrelerinden biridir. Cevabımız E seçeneği. 18. sorumuza bakıyoruz. Strese bağlı hipofiz bezinden prolaktin salgılanmasındaki artış aşağıdaki problemlerden hangisine yol açmaz? Evet, strese bağlı hipofiz bezinden prolaktin salgılanmasındaki artış, depresyon, cinsel isteksizlik, adet düzensizliği, kısırlık bunların hepsine yol açabilir. Ancak ses kısıklığıyla alakası bulunmamaktadır. 19. sorumuza geliyoruz. Anlayış ve empatinin hakim, karşılıklı dinleme ve anlamanın yaygın olduğu strese dayanıklı aile özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki etkili iletişim olan ailedir. Cevabımız A seçeneği. 20. soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi strese dayanıklı ailelerin özelliklerinden biri değildir? Strese dayanıklı ailelerin. Etkili iletişim vardır, bağlılık vardır, rol belirginliği vardır, takdir etme vardır, duyguları saklama olamaz, duyguları saklanmaz. Yani duygular böyle bir ailede, strese dayanıklı ailede duygular saklanmaz. Cevabımız E seçeneği.
Evet arkadaşlar, böylece çatışma ve stres yönetimi 2 dersi 2013-2014 yılı ara sınav sorularını çözmüş olduk. Evet, tüm soruları çözdük ve bitirdik. Yani biraz bir ileriden bir geriden bir önceki yıllardan bir sonraki yıllardan çözdük. Evet, videolarımız gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Abone olmayı, takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.